Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber neydi onun adı? Clash Royale dördüncü bölüm herhalde. Bu dördüncü bölümünü çekiyoruz. Ben şimdi bunu kullanacaktım herhalde en son bölümde ama vazgeçmiştim. Hangisi yerine kullanayım? Senin yerine. Ben öbür bölümde durun ya. Of, savaşa girdik. Şurada dursun. Ha, tamam, güzel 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 güzel. Şöyle bir de mini Pekka. Büyücü tek gitme yavrum. Tek gitme yavrum. Büyücü gitti mi? Oo, çok kötü oldu bu. Bizim kule alamazsa iskelet ordusu basacağım diyeceğim. İskelet ordusu basayım en iyisi. Yoksa bizim kule alamayacak onu. Şuraya da bir goblin fıçısı atacağım. Şuraya da bir goblin fıçısı. yüz on sekiz, seksen, seksen. <laughs> Ne alaka ben de bilmiyorum. Şimdi şuradan bir Valkür bas. Dönsün o, dönsün. Dön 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 paşam, dön dön dön. He babam he he he. He babam he he he. Uf uf, öl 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 öl. Saklan saklan. Onlar bizim kuleye biraz daha bir tık bir tık şüpheli. Alev topu da olmadıysa iyi adamın. Dolduysa sıkıntı. Valkür attı, o da daha da sıkıntı. Bizim kule halledebilir mi? Ben o kuleyi boş vereceğim gibime geliyor da. Halledemedi ya. Şuradan korumalar at. Büyücü atacağım. Sonra da hızlıca. yüz on sekiz, seksen, seksen. Büyücü atamadım. Ama bizim herhalde o kule gidecek gibime geliyor. Gitti herhalde. Gitti gitti. Gitmedi. Oha, gitmedi. Arkadaşlar gitmedi kulemiz. Çok şaşırmışımdır. Çok şaş... Aa, gitti ama bu sefer. Bu sefer yüzde yüz gitti. Ama biz de oraya şey atmıştık. Olmadı mı? İskelet ordusu. altmış saniye ne ara kaldı? Oğlum. Mini Pekka. Pekka hem iskelet ordusu hem o korumalar. Kraliyet hayaleti. Hayaleti. Kara Prens atacağım bundan sonra. Valkür. Mini Pekka da attı adam. Tamam. Valkür hayır hayır gitme. Gitme. Şu Mini Pekka'yı halledin be. Valkür de attı ya arkadaşlar. Biz yenildik buraya.
Var şunu atayım da kaleye vurmasın. Kuleye vurmasın. Vurma kuleye, vurma. Kuleye vurmaz mısınız? Kuleye vurmaz mısınız rica etsek? Kuleye vurmayın kuleye. Kule yok kule. Kule yok. Kule yok ki. İki kuleye de öf kule gitti ya. Ha biz yine kolay. Biz iki bin yüze düştük ya. En azından eksi yirmi dokuz yedik. Eksi otuz falan yemedik de. Biz ne yaptık ya? Biz neden bu kadar kötüyüz arkadaşlar bugün? Bizim, bizim iki bin iki yüz olmamız lazım. <laughs> Yine desteğini demeyi unuttum. Şu şöyle. Şuradan da şöyle. Valkür. Bu sefer neden Valkür gönderdim? Mini P K göndermedim. Çünkü Mini P K. Büyücüyü atmazsanız sevinirim de oku. Gel sen bakayım. Bizim hizamıza gir bakayım sen bir. Mini P K durdurun onu. Çok iyisiniz. yüz on sekiz seksen seksen. Zaten onlar onu oyalarken bizim şey de halleder onu. Sen yavru ejderha, sen iskelet ordusuna vur bakayım bir. Uf, adam çok sıkıntı oynuyor ya arkadaşlar. Biz herhalde bugün bir bin dokuz yüze düşeriz ya. Öyle gibime geliyor yani çünkü çok kötü oynuyorum bugün. Kara prens atayım bari, ne yapayım yani, yapacak bir şeyim yok. Sen hızını al çarp oraya. Hızını al çarp oraya. Çok iyisin be. Verebildiğin kadar hasar ver şimdi oraya. Ben de mini pekka atayım bari şuraya. Bizimki vursa çok iyi olur. Vuramadı ama neyse. Korumalar atayım, mini pekka'ya saldırmasınlar. Pekka'ya saldırırlarsa da büyücüyü alabilir misiniz oradan? Alın o büyücüyü, alın alın ya. Ne yaptınız? Valkür at şuraya. Çok iyi. Bizim iki bine çıkmamız lazım ya. Ya git ya. Yavru ejderha mıdır nedir ya. Böyle bir vur da. Of. Şuraya iskelet ordusu atayım da o barbarlara vursun. Burası yuvamız. Şöyle şöyle kraliyet hayaleti bir. Şuraya goblin fıçısı. Biz aldık orayı diyeceğim de onlar da herhalde bizimki. Aldık orayı, çok iyi. Alamadı onlar bizimkini. Ben şöyle atayım da yine bir garantileyelim. Ben bir büyücü atacağım şuraya. Hava savunması yapsın o mini Pekka. Şuraya da bir kraliyet hayaleti. Şuraya da bir iskelet ordusu. Hayır ya, büyücüme saldırıyorlar. Şöyle de korumalar bir tane. Ne? Bizim orduyu mahvettiler. Nasıl oluyor?
Kraliyet hayaleti, iskelet ordusu bas. Ya basabildiğim kadar şey basıyorum şu an. Bizim okula giderse çok kötü. Çünkü. Three, two, one, go. Ay, kraliyet hayaleti gitti ya. Neyse yendik biz. Üç taç çekseydik diyeceğim de üç tacı da çekemedik. Bravo diyor ya. Ben de vibe atacaktım da direkt çıktım ya. Uf, burnumda da kaldı arkadaşlar. <laughs> İşte öldüm. Silahşör. Bizim havaya vurmalı başka bir şeyimiz de olsun ya. Havadan üçlü silahşör dokuz iksir. Kötü. Kraliyet devi de kötü. Bana göre kötü yani. Size göre nasıl bilmiyorum da bana göre kötü yani. Şurada havada silahşör falan alayım diyeceğim de silahşör yok. Silahşör alayım bari. Farklı yıldız seviyelerini kullan. Aa, bir yıldız seviyesi nasıl oluyor? Yıldız seviyesi olmayınca, yıldız seviyesi olunca ay yine aynı. İki yıldız seviyesi olunca yine aynısı. Değişmiyor ki bir fark. Ya bir fark yok ki ya. Ben yine şuraya yıldız seviyesi basarım o zaman yani. Şöyle yıldız seviyesi ne işe yarıyor ya? Normalde kaç hasar veriyor? Ha, normalde tek kılıcı var. Bunda, bunda da tek kılıcı var. Bunda iki kılıcı var. Ve daha fazla vuruyor sanki Pekka bu sefer. Evet ya. O zaman ben giderim mini Pekka'ya basarım yıldız seviyemi ya. Mini Pekka'm nerede benim canım mini Pekka'm? Ay dur bilgi. Dur şimdi böyle nasıl oluyor? Normal böyle oluyor. Yıldız seviyesiyle nasıl oluyor? Yine bir şey olmadı. Yine aynısı. İki, iki yıldız seviyesiyle ne oluyor? Altınlaşıyor. Aslında böyle daha iyi oldu. Aslında olmadı. Yıldız seviyesi orayla. Bir daha bilgi yapalım. Şu an ne oluyor birinci yıldız seviyesinde yani ben de. Ama ne oluyorsa oldu. <laughs> Hiçbir şey anlamadım zaten. İfade geldi. Domuzcuk arabası ifadesi geldi. Domuzcuklar arıyor bizi. Domuzcuklar oldu. Hey. Ama biz hava savunması alacaktık. Silahşör, silahşör.
Yükseltelim silahşörümüzü. sekiz seviye. Şimdi bunu ki bir yerine koysak. Hmm, şey yerine koyabiliriz. Şu yerine diyeceğim de dur o yok olmaz. Ya bizim büyücümüz yok zaten, ben de koyayım da büyücü beş iksir işte. Aman artık ederiz. Bilmiyorum yani. Kızılcıklar oldu. Hey. Na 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 na. Hayırdır? Oo, işe yaradı bu arada bir Pekka öyle. Siz o kuleye vurun, o kuleye alırsınız. Aldınız aldınız, çok iyisiniz. Alamadım. Alam. <laughs> Adam boşta kullandı. Büyücü, büyücü çok iyisi büyücü. Büyücü iskelet ordusuyla gitsin. Neden iskelet ordusuyla gidiyor büyücü? Neyse dur, büyücü işe yarar. İskelet ordusuna vururken onlar büyücü gider oradan. Oo, çok iyi. Büyücü alır o iskelet ordusunu. Şuraya bir goblin fıçısı atalım. Onlar goblinlerle uğraşırken de büyücü işe yarasın. Büyücü büyüsü, büyücü büyüsü, büyücü. Büyücü, büyücü, büyücü. Büyücü sayesinde neredeyse kuleyi aldık arkadaşlar. Büyücü çok işe yarıyor. Veya bu adam oynayamıyor. Büyücü çok işe yarıyor. Ha, İlk defa fark ettim bunu. Bu arada Roblox videoları gelemiyor. Roblox hesabı çalınmış. Loka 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 ta ta ta. Bugün iki bin üç yüz olmaya çalışacağız. İnşallah öbür video gibi olmaz arkadaşlar. Bir inip kalmadık öbür videoda. Şöyle. Şöyle atalım ya da bir Pekka atalım şöyle. O da cadı attı ya. Öf. Gider misin? Oha, ne ara öldü o? Hop. Dur bakayım sen orada bir. İskelet ordusu, iskelet ordusu. O kuleyi boş verdim de zaten. O kule gitti zaten ya. Öf. Ya adamların kraliyet hayaleti. Ya adamın kraliyet hayaleti o kadar vurdu. Bizimki de vuramıyor. Bizimki de derezik. Bizim kraliyet hayaleti biz de derezik.
Onun de herhalde yıldız seviyesi. Dur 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 o da çok iyisin be. Yaşasın be. Oo, büyücü. Büyücü be. Buz büyücüsü. <laughs> Ben buz büyücüsü istiyorum ama. Sana hayırdır, sen beni büyücümü öldürüyorsun. Sana hayırdır bakayım. Nasıl ya? Orası nasıl o kadar? Ya bir gidin ya. Abicim bir gidin ya. Uf. İskeletler vuramadı. Vuramadı. Çok iyi. Şuraya da şunu gönderelim. Ne yapayım, okula gitti herhalde. Sana hayırdır bakayım. O kuleyi verdik biz ya. Çok kötü bir şekilde verdik hem de. Hadi oh, vermemişiz. Ama kule bir elli iki canı kaldı. Şurada da Kara Prens. Şurada da bir kraliyet hayaleti. Şurada da korumalar. Adam ilk defa prens attı. Şurada iskelet ordusu. Aha tamam, bizim devrimiz başlıyor. Nilpek Galatasaray hayırdır diyor. Çok iyi. Hayır. Hayır. Hayır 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 hayır. Verdik kuleyi. Şu öbür kuleyi alalım bari. Vıra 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 vaçare, vıra gassa vaçare, vıra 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 vaçare, vıra gassa vaçare, vıra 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 vaçare, vıra gassa vaçare. Ne alaka ben de bilmiyorum, ne alaka ben de bilmiyorum. Kafadan şarkı uyduruyorum, kafadan şarkı uyduruyorum. Siz o iskeletleri alın. Ben şurada Valkür'ü yapıştırayım. Şurada kraliyet hayaleti. Şurada kraliyet hayaleti nereye attım? No, hayır ya, yenildik. Ama yenecektik de yenildik arkadaşlar ya. Öf. Neyse, sinirimizi bozmayalım. Herhalde öbür maç, öbür bölümki gibi olacak bizim yine. Videolarda bana bir değişik şeyler oluyor ya. Ben nasıl bu kadar kasıyorum? Nasıl bu kadara geliyor mesela? Ama videolarda olmuyor mesela yani. Videolarda olmuyor. Videolarda kötüleşiyorum bak. Ya sana hayırdır büyücü ya. Ya sen de bir git yavru ejder, ejder midir, yavru ejder midir? Vursanız şu korumalara. Kraliyet hayaleti basıyor da bari bir işe yarasın diyecektim. O Rider da çok sinir bozucu bir kart ya. Neyse vursun o bana.
Gel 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 gel. Şu iskelet ordusu Valkür'e hiç zarar veremiyor mesela. Çok güzel bir şey işte bu. Şurada da bir iskelet. Oha, nasıl o gitti o kadar? Nasıl oldu o? Şuradan mini Pekka basacağım yıldız seviyeli. Berere berere benim yıldız seviyem var, benimkinin yani mesela. <laughs> Abi git ya, yavru ejder midir? Ejder midir? Vur bir tane daha oh. Vursan şuna vur. Git sen. Hayır hayır. Yavru ejder, yavru ejder. Sen, sen korumalara vursana. Yavru ejder sen korumalara vursana ya. Sen ne arıyorsun orada? Valkür, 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 Valkür. Valkür, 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 Valkür. Oha bizimki aldı. Büyücü, büyücü, büyücü. Tamam, büyücü, büyücü, büyücü. Büyücü sen o silahşörü alırsın dostum. Alamadı da. Nilpek al sen onu. Alamazsan vallahi yani sana o kadar yıldız seviyesini boşa basmış tabii. Şuraya goblin fıçısı. Şuraya iskelet ordusu. Hayır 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 hayır. Şuraya korumalar. Bilerek yavru ejderi öldürtmeye çalışıyorum da kart göndererek ölmüyor işte. Öldü en azından. Lan git bir git de öl şuraya. Yavru ejderi öldürün yeter zaten bize. Yavru ejderi bir öldürün ya. Yavru ejderi bir öldürün de bizim baş belası gitsin o yavru ejder baş belası. O sonra şuraya şuraya. O do do do. Ay do do do. Do do. Öl abicim sen bir öl öl öl. Git yavru ejder git. Baş belası yavru ejder git. Baş belası yavru ejder git. Git. Baş belası yavru ejder git git git. Büyücü hiç işe yaramayacak bundan sonra. Hayır. Hayır ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Hayır ben ne yaptım? Ben ne yaptım ya? Öf. Çok yıkıldım. Bu maç daha da kötüyüz. Şöyle bu maç daha da kötüyüz ya. Üf, desteği değiştirelim bari, ne yapacağız? Şöyle güzel şeyler koyalım diyeceğim de çok da güzel şeylerim yok şöyle. Barbar koysam desem o beş iksir. Kara Prens'i Prens de koyabilirim. Prens de koyacağım. Prens de koyacağım onu yerine de Prens.
Başka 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 ne koyabilirim ki? Şey Goblin fısını, Goblin fısı var zaten bende. Hava havaya vurması lazım. Havadan vurması lazım. Yarasalar, yavru ejderha dört x. Yavru ejderha, yavru ejderha koyalım bize en iyisi ama hangi şey yerine koyacağız? Loka loka loka. Senin yerine koyalım en iyisi. Prensler, yavru ejderhalar, dört iksirler, beş iksirler uçuyor bizim. Üç iksirler falan. Bak çok iyi şey çıktı. <coughs> Bak burada da bir kraliyet hayatı. Bak çok iyi şey çıktı işte. Çok iyi başlangıç destesi. Ama başlangıç destesi mi deniyor? Ne deniyor bilmiyorum ama ben ona başlangıç destesi diyorum. Yardım et. Prens atalım. Deh dık dık deh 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 deh. <laughs> Bir tane biz de yavru ejderha atalım. Ya bakın arkadaşlar ya bu da yavru ejderha çok işime yarıyor benim. Hadi iskelet ordusu gel artık. O kuleyi vermeyelim. Lütfen vermeyelim o kuleyi. O kuleyi vermesek iyi olur. Hem de çok iyi olur diyeceğim de. Hem de fat yaparız. Sen o kuleye vur basar. Of, verdik. Oraya yaklaştırtmayız değil mi onu? Bizim kulemizin şeyi çok düşük ya. O kraliyette bir bende de var. Ne işe yarıyormuş bakalım. Bu işe mi yarıyormuş? Gerçekten bu işe mi yarıyormuş? Kara prens atalım şuradan, o gider zaten, çarpar oraya, canını götürür onu. Deh dık dık deh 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 deh. Aldık. Güzel oldu bu maç.
Ben ne saçmalıyorum yine ya. Burada bir sürü kupa kaybediyoruz. Ben geliyorum burada şarkı söylüyorum. Ne internet mi? Jebere son bunu yaşadığımda çok fena sinirlenmiştim. <laughs> O yüzden bunu yaşamak istemiyorum bir daha. Hayır ya. Mini Pekka gitti. Kötü oldu bu. Burada en azından. Ben de prens koyayım. Ben de kara prens koyayım. Ben de şuraya goblin fıçısı atayım. <laughs> Adam ne yapıyorsa aynısını yapıyorum şu an. <laughs> Adamla destemiz aynı mı bizim gerçekten? Adamla destemiz aynı gibi arkadaşlar. Yavru ejderhası ve şey de varsa Valkür ve kraliyet hayaleti de varsa aynısı. Şunu atalım bize neyse. Valkür en iyi işe yarana şu iskelet ordusunda. Valkür en işe yarayana yani. İskelet ordusunda. Öbürleri hiç işe yaramıyor. Top sen onu al Valkür. Şu şunu halletsin. Şu şunu. O kadar alışığım ki şeye. Prens, kara prens. Bir vur çok iyi. Oy sen o kadar vuruyor muydun lan? Ya öf gider misin prensçik ya. Prensçik. Ne güzel tam vuruyorduk kulesine. Prens attı. Aa bizim kulemiz varmış hala. Yaşıyormuş. İki kat iksir ne alıyordu? Tut tut tut. Siz bir açın o mini Pekka'ya prense yolu falan. O ne yaptığını zannediyorsun sen ya? Sana hayırdır bakayım. Hayırdır sana, hayırdır size, hayırdır. Ha basayım basayım atarra gider. Oo iki. İki büyücü. Goblin. Goblin fısı, goblin fısı. Hayır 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 hayır. Oh yendik.
Biz yendik değil mi? Evet, yendik. Artı otuz, artı otuz, artı otuz. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çarpma geldi. Oo, çok iyi. Şu, şu iki bin elliyi bir yapsak çok iyi olacak. iki bin üç yüzü bir geçsek arkadaşlar çok iyi olacak da. Geçemiyoruz. Bari iki bin elli yapalım maçta. Yani bugün iki bin elli yapalım. Tu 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 tu. Şu kara prens çok kötü ya. Hemen kırılıyor onun şeyi. Kraliyet hayatı, kraliyet hayatı, kraliyet hayatı, kraliyet hayatı, kraliyet hayatı. Oraya zarar versin, şurada şunlara vursun. Ya şu benim kraliyet hayatıma kim vuruyor ya? Onların ben. Sen bir öl bakayım. Hmm, o kule bir temizlersin mi güzelce ne? Vur ona. Vur ona sen. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Koş, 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 koş sonuna kadar. Koş, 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 koş sonuna kadar. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyisin prens. Prensim, çok iyisin prensim. Valkür. Sen dön orada koçum. Dön orada, dön, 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 dön. Dönebildiğin kadar dön. Dön, dönebildiğin kadar dön orada. Tepesi takılı ol, dön ama. Gizlen bakalım. Gizlen koçum, gizlen koçum, gizlen koçum. Gizlen bakayım. Çok iyisin. Şurada şunu atayım bir son altmış saniye kala. Sana hayırdır bakayım. Sana alkış yok ancak fingertip. iki bin seksen beş yılında, doksan beş yılında bizim atasözleri. Sana alkış yok. Ancak fingerslap. Çok ağır oldu ya. Keşke Mini Pekka, keşke arkadaşlar bu oyunu yapanlar Mini Pekka'ya da kalkan koysaymış. Çok güzel olurdu. Bildiğiniz vazgeçilmez olurdu. Herkes koyardı onun destesine. Pekka gibi bir şey olurdu yani. Pekka hani vazgeçilmez ya yani bazı kişilerde. Ben de değil mesela. Pekka çok iksir, ben oynamıyorum. Sana alkış yok ancak finger step.
O kuleyi vermeyelim, o kuleyi vermeyelim, o kuleyi vermeyelim, o kuleyi vermeyelim. Basabildiğim kadar adam basayım da o kuleyi vermeyelim lütfen. Vermedik, vermedik, vermedik de vermedik, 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 dik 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 dik. Ve iki bin elli olduk. iki bin elli, iki bin elli, iki bin elli. Arkadaşlar iki bin ellimiz olduk. O zaman arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Arkadaşlar durun nasıl bir şey çizeceğiz şimdi. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Ha, şurada dur. Hoşça kalın Ceren'im.